Merhaba arkadaşlar, bir dersimizde daha birlikteyiz. Web tasarım kursumuzun şu anda patent isimli dersindeyiz. Bu patent konusunu eklememin sebebi şu. Bundan önceki domain uzantıları eğitimimizde bahsettiğim gibi siz eğer patent altına alınmış marka bir isimle alakalı bir domain tescili yapmaya kalktığınızda bu kesinlikle ileride başınıza iş açacaktır. Şimdi domain önemliydi. Domain değiştirmek sıkıntı. Yani siz bir domain ile alakalı çalışma yaptığınız zaman domain değiştirmeye kalktığınızda o yaptığınız çalışma boşa gidiyor. Çünkü ya sonuç itibariyle bir web sitesi sanal bir dükkan gibi. Yani nasıl ki gerçek bir dükkan açtığımız zaman bunun yeri, ismi vesaire önemliyse bu sanalda daha da önemli. Yani her şey isme dayalı kuruluyor. Dolayısıyla ileride başınıza bela açmayacak, dert olmayacak, değiştirmenize gerek kalmayacak bir isim seçiyor olmanız lazım. Hele hele eğer ciddi bir firmaysanız veya ciddi bir firmanın sitesi yapılıyorsa, uzun vadeli bir domainden bahsediliyorsa o zaman kesinlikle domain tescili yapılırken bu patent olayının araştırılması lazım. Çünkü yani er veya geç bu ama bir ay sonra, ama bir yıl sonra, ama 10 sene sonra başınıza bela olacaktır ki bunun örnekleri çok aslında. Bu şekilde uzun yıllar boyunca adam markalaşmış mesela ama marka tescili yaparken bir hata yaptığı için orada başka bir marka mesela onun yerini alabiliyor maalesef. Bu tarz şeyler çok fazla var. O bakımdan domain tescili yapılırken kesinlikle önce patent araştırması yapılmalı. Bu konuda bir şey var mı? Yani alınmış bir domain var mı ya da bir patent var mı şeklinde mutlaka araştırma yapılması gerekiyor. Peki nereden araştıracağız? Türkiye'de biliyorsunuz patentler nereden veriliyor? Türk Patent Enstitüsü'nden veriliyor. TPE, hatta şöyle turkpatent.gov.tr araştırma yap sayfası var. Ben direkt bu sayfayı açtım aramayasınız diye. Buradan çok rahat bir şekilde patent araştırması yapma imkanına sahipsiniz. Bu arada antiparantez şunu da söylemiş olayım. Eğer patent başvurusu yapmak istiyorsanız bunu E-Devlet aracılığıyla çok rahat bir şekilde yapma imkanına da sahip oluyorsunuz. E-Devlet'e girdiğiniz zaman patent yazdığınızda inceleme kısmından, patent inceleme kısmından başvuruyorsunuz ve tabii ki birkaç ay süren bir çalışma bu. 5-6 ay sürebiliyor. Yani çok daha yakınlarda müşterilerimizden bir tanesi bir lokanta, daha doğrusu sucuk markası açtı. Ama bu sucuk markasıyla alakalı başka bir isim olduğu için o markayı alamadılar, sıkıntı yaşadılar, domain değiştirmek zorunda kaldılar.
O yüzden buna önem veriyorum ben. Çünkü benden önceydi. Yani adamlar kendileri almışlar zaten. Yani bizimle alakası yok. Bize sorsaydılar, danışsaydılar biz bunu onlara söylerdik. Yani isim mi yok? Başka bir isim bulurdu yani ama ne yazık ki işte işi bilmedikleri için, danışmanlık da almadıkları için böyle hata yapılıyor. Şimdi dedik ya, eğer ciddi bir site kuruyoruz, ciddi bir firmamız var. Önce bununla ilgili alacağımız isimle alakalı bir patent var mı yok mu diye araştırmamız gerekiyor. Şimdi ben Google'dan örnek vereceğim. Yani Google bir arkadaşlar araştırıyoruz. Şöyle. Burada biliyorsun marka tipleri diyor bakın. Burada Google içinde geçen kelimeyi araştıracağız. Yani alınan bir domain veya patent varsa içinde geçen Google geçiyor mu geçmiyor mu şeklinde. Sorgula diyoruz. Bakın sorguladığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar Google yaş tahtaya basmaz. Ne yapmış? Google kelimesini almış. Kabul edilmiş. Burada bakın bir sürü alınan şey var. Patentler var. Ben sadece bir tane bildiğim için bakın burada da bakın gördüğünüz gibi Meta Google Earth diye bir şey İbrahim Kaya diye birisi başvurmuş ama geçersiz, red. Başvuruyu reddetmişler. Yine baktığımız zaman böyle bir Murat Barçın diye biri başvurmuş. Burada sonucunu bilemiyorum. Google partneriymiş bu. Bakalım detayına ne olmuş? Bunu kabul etmişler mi? Baktığımız zaman bunun da red olduğunu bakın bunu vermişler. Bu tescil yapılmış. Çünkü bu Google ortağı zaten bu kişi. Yine baktığımız zaman Şahin Tüfekçi diye birisi başvuru yapmış. Ama başvurusu geçersiz. Bu tabii ki bakın şunu şu kelimeyi tescil etmek istemiş ama bunu reddetmiş Patent Enstitüsü. Yine aşağıya doğru geliyoruz. Bakın bu Google'ın kendisi bunlar ama bunlar şahıs. Şuna baktığımız zaman kişi ne yapmış? Bakın Google emlak yerine Google Emlak şeklinde bir ismi tescil etmek istemiş. Detayına baktığımız zaman yine bakın ne diyor? Marka başvurusu tescili geçersiz. Ve detayına bakıyoruz. Detayına baktığımız zaman arkadaşlar başvuru işlemden kaldırılmıştır diyor. Gerekçesi de şu. Bakın buna Google itiraz etmiş. Gerekçesi ne? Benzerlik, karıştırılma ihtimali haklı bulunmuş. Doğru. Yani bunu kim düşünse, yani baktığınız zaman Google Emlak sanki Google'a aitmiş gibi göstermeye çalışmış. Bu arada arkadaşlar ilginç bir şey daha var burada. Yani bu başvuru sahibi burada belli değil ama Google AdWords diye bir şey var bakın burada. Google AdWords Yani bu ismi değiştirdi. Yani normalde Google Ads şu anki ismi ama eskiden Google AdWords'tü. Acaba bunu niye değiştirdi? Muhtemelen bir marka başvurusu yapılmış bununla alakalı ve reddolmuş ama bu markanın sahibi kim? Onu bakın şurada baktığımız zaman başvuru işlemden kaldırılmıştır diyor. İşlemden kaldırma nedeni başvurunun işleme alınabilmesi için gerekli olan eksikler zamanında tamamlanmamış. Yani Google muhtemelen AdWords olarak başvuru yapamamış. Dolayısıyla bu tescil yapamadığı için eğer bunu başvuran Google'sa, şimdi burada başvuru sahibi gözükmüyor. Ne yazık ki onu göremiyoruz şu anda. Ama markada Google AdWords, bakın sahiplik bilgileri yok burada. Muhtemelen Google AdWords patentini alamadığı için şu andaki ismi Google Ads şeklinde. Bu listede var mı bilmiyorum. Bakmak lazım. Google Ads şeklinde bir marka var mı? Bu sayfada göremiyoruz. Tabii birçok aslında kelime var burada. Baktığınız zaman 105 tane başvuru var. İçine Google geçen 105 başvuru var. Yani burada patent konusunda şunu anladık. Eğer ciddi bir site yapıyorsak, uzun yıllar var olacak bir site yapıyorsak, kalıcı, bize ekmek yedirecek, para kazandıracak, piyasada, dijital sektörde uzun yıllar var olmamıza sebep olacak bir site kuracak ve domain alacaksak o zaman kesinlikle bu ismin daha önce patent altına alıp alınmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Dediğim gibi örnekleri çok. Benim müşterilerimden de var. Başka insanlar da var. Bu konu patent konusunda çok sorun yaşayanlar. Geçmişten bu tarafa çok kişiye şahit oldum. Yani bir site kurmuş ama maalesef kapattırıldı falan diye kapattırılan birçok site oldu. Yani müşterim çünkü mahkemeye veriliyor. Önce patent enstitüsüne başvuruyorlar. Ondan sonra bu aşamada eğer fark edilirse, yani diyelim ki örneğin camiyle ilgili bir şey vardı, bir domain vardı bir ara. Bir arkadaş, bir müşterimiz kurmuştu. Bu henüz daha site kurulmadan patent o aşamasında iken kişi bunu fark ediyor, başvurduğu için patent enstitüsü başvuruyu reddediyor. Ama eskaza eğer tescil olduysa o zaman kişi mahkemeye veriyor. Yani patentin sahibi mahkemeye veriyor. Diyor ki bu böyle böyle bir benzerlik var, karıştırılma ihtimali var. Bundan dolayı işte başvurunun dosyanın kaldırılması, iptal edilmesi şeklinde. Dolayısıyla kişiye verilen patent iptal edilmiş oluyor. Bu sefer kişi hala eğer ısrar eder de ben bunu illa kullanacağım derse bu defa tazminat ödeme ihtimali var. O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor. Mutlaka ve mutlaka ciddi bir site yapacaksanız kesinlikle işte bu sayfadan patent araştırması yapıp ona göre domainimizi tescil etmemiz gerekiyor. Bu ders sanırım birkaç defa tekrarladığım için çok iyi anlaşıldığını varsayıyorum. Bu dersimiz bu kadar. Başka bir eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.